Yapıyoruz. Şimdi fx fonksiyonunu vermiş. F A çarpı F dört F bir eşitmiş. Bize A değerini soruyor. Şimdi F dördü bulalım. F dördümüz ne arkadaşlar? Kök dört bölü bir artı kök dört. Kök dört iki diye çıkar. bir artı ikiden iki bölü üçmüş. F birimiz ne arkadaşlar? Yerine koyduğumuzda kök bir bölü bir artı kök birden bir bölü ikiymiş. F A'mız ne arkadaşlar? Kök A bölü bir artı kök A'ymış. Şimdi F A çarpı yani kök A bölü bir artı kök A çarpı F dördümüz ne arkadaşlar? iki bölü üç neye eşitmiş? F bire yani bir bölü ikiye. Buradan kök A bölü bir artı kök A neye eşit oldu arkadaşlar? üç bölü dört. İşler dışlar yaptığımızda dört kök A eşittir üç artı üç kök A'dan. üç kök A'yı buraya atarız. Kök A neye eşit oldu? üçe. O zaman A'mız ne olur arkadaşlar? Pozitif dokuz olur.